Değerli izleyenler, bugün İYİ Parti Sözcüsü Kürşad Zorlu Bursa'daydı. Sabahtan beri Bursa'da çok sayıda toplantıya katıldınız. Hoş geldiniz öncelikle Bursa'ya.
Evet, teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Bugün teşkilatın aynı zamanda bir yeni il başkanımızın hem bir devir teslimi vardı, mazbatasını aldı, o programlara eşlik ettiniz.
Sağ olun.
Aynı zamanda ilk yönetim kurulu toplantısına da katıldınız.
Evet. Doğrusu bizi üzen, Türk milletinin vicdanını yaralayan bir olaya tanıklık etmek ve sahip çıkmak için buradaydık. Biraz yüreğimiz buruk o anlamda. Bildiğiniz gibi Bursa'nın da evladı rahmetli Sinan Ateş'in ailesine Sayın Genel Başkanımız ziyaret ederek taziye dileklerinde bulundu. Bu vesileyle geldik ve tam da önemli bir günde buradayız. Devir teslim törenimiz gerçekleşti il başkanlığında. Büyük bir coşkuyla geçen kongrenin bugün evet tamam taçlandığı bir gündü.
Sizi biraz böyle alayım da ateş geliyor çünkü. Sıkıntı olmasın. Buyurun.
Çok iyi bir ekip var Bursa'da, onu söyleyeyim. Biz Bursa'da şu anda oy oranımız %20'nin üzerine çıkmış durumda. Ve birinci parti olmak konusunda iddialıyız. Çünkü Türkiye'nin bu kadar birikmiş sorunlarını çözebilecek nihai kadrolar İYİ Parti saflarında. Bir defa Türk milletine inanmış, bilimin önderliğine inancı, insan sevgisine inanmış bir liderimiz var. Sayın Meral Akşener'in liderliğinde biz bütün bu sorunları çok hızlı bir biçimde bu tahribatı ortadan kaldıracağımıza inanıyoruz. Bursa'da bizim için çok önemli bir elbette merkez ve kadim Bursa şehrinin görebildiğim kadarıyla Türkiye'nin ağır sorunları içerisinde bir de yapılaşma sorunu var.
Kesinlikle.
Hızla kentleşmede uğradığı bir kayıp var. Bakın, bunu vatandaşlarımızın bilmesi lazım. Türkiye'de son 10 yıl içerisinde kişi başına milli gelirde 2661 dolarlık bir gerileme oldu. Bursa'da ne kadar biliyor musunuz? Bursa'da 3802 dolar. Yani Bursa halkı, Bursa'nın üreticisi, emekçisi ürettiği katma değer devlete, millete ihracat anlamında da verdiği katkının karşılığını alamaz hale geldi. Bunu alamıyor.
Verdiği kadar alamıyor her şeyden önce.
Bu sürdürülebilir bir durum değil. Onu söyleyeyim. Vatandaşlarımızın gerçekten büyük bir sağduyu içerisinde zaten bu problemleri evinde, iş yerinde, aşında hissetmeye başladığını biliyoruz. Yeter ki kendilerini düzlüğe çıkaracak bir ses, bir enerji, bir irade bulabilsinler. İşte ben onu net bir şekilde bu partinin sözcüsü, bir milletimizin evladı olarak söyleyebilirim. Bunu Meral Akşener ve İYİ Parti'nin başaracağına inanıyorum.
Peki herkesin merak ettiği, aslında siz bugün birkaç kez dile getirdiniz, teşkilat içerisinde de söylediniz ama bir kez de izleyicilerimiz için çok kısa sürede artık aday belli olacak. Sayın Akşener ısrarla kazanacak aday üzerinde dursa da Sayın Kılıçdaroğlu aday olmak istediğini her platformda bir şekilde gösteriyor. Kesin olarak 13 Şubat'ta bir açıklama olacak mı? Artık Altılı Masa'nın adayı kesinlikle açıklanmış olacak mı?
Evet, biz Uzlaşma, istişare ve halkın tercihleri ifadeleriyle kullandığımız kavramlarla ortak ve mutabakata varacağımız bir Cumhurbaşkanı adayını milletimize sunmak istiyoruz. Bu konuda partimiz ve genel başkanımız büyük bir özen ve hassasiyet içerisinde ciddi bir sürede çalışmalarını yürütüyor. Artık son aşamaya geldik ve sanıyorum yetkili kurullarımızı toplayarak onlarla da genel başkanımız bir istişare edecek ve çok uzak sayılmayacak Şubat ayı içerisinde bunun milletimizle 13. Cumhurbaşkanı adayının buluşacağına ve milletimizi de heyecanlandırarak sonuca ulaştıracağına inanıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Tekrar Bursa'ya hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Tamam.